Merhaba arkadaşlar, kanalınıza hoş geldiniz. İtirafımıza başlamadan önce küçük bir ricam var sizlerden. Eğer kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu sayede yeni hikayelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz ve destekleriniz benim için çok değerli. Hadi şimdi hazırsak başlıyoruz. Herkese anlatmadığım bir şeyi seninle paylaşmak istiyorum. Çünkü yıllardır içimde sakladım bunu. Müslüm Bey'le ilk kez böyle yalnız kalınca hissettiklerim tamamen karışıktı. Bir yanda korku, bir yanda merak vardı. Evdeki o sessizlik dışarıdan gelen kuş cıvıltılarıyla birleşince sanki zaman yavaşlamış gibiydi. O an sadece göz göze gelmek bile kalbimi hızla attırdı. Nefesimin derinleştiğini hissettim. Kendi kendime, acaba gerçekten bunu hissetmem normal mi diye sordum. Bir süre sohbet ettik. Sıradan bir gün gibi başlamıştı ama bakışlarımız birbirini arıyordu. Müslüm Bey'in sesi o kadar tanıdık ve güven vericiydi ki kendimi anlatmaya başlamışım bile fark etmeden. Sanki yıllardır gizlediğim bir duygu bir anda yüzeye çıkmış gibi oldu. Ellerimiz farkında olmadan birbirine yakınlaşmış ama hala sadece sohbet ediyorduk. İçimdeki sıcaklık bir kahve fincanının yavaş yavaş ısınması gibi yükseliyordu. Sonra o an geldi. Müslüm Bey'in yanında olmanın güveniyle kendimi tamamen bırakabildim. İçimde bir kıvılcım vardı ama bunu sadece gözlerimizle konuşuyorduk. Sanki rüzgarın yaprakları savurması gibi hislerimiz birbirine karışıyordu. Kalbim her ritmiyle o anı daha da derinleştiriyordu. Ve sonra sanki uzun bir günün sonunda denizin dalgaları kıyıya çarpıyor, köpükler birbirine karışıyordu. O his yavaş yavaş taşan bir nehir gibi öylece yükseldi. O an sadece ben vardım ve bir de bu hissiyat. Her şey bir fırtınanın ardından gelen sakinlik gibi hem yoğun hem de huzurluydu. O andan sonra göz göze geldiğimizde hiçbir şey söylemeye gerek kalmamıştı. İçimde yeni bir his vardı. Hem suçluluk, hem merak, hem de bir rahatlama. Müslüm Bey'in bakışlarıyla konuşmam, kelimeler olmadan anlaşabilmemiz bana çok şey öğretti. O gün eve dönerken kendi içimde fırtınalar kopuyordu. Ama yüzümde istemsiz bir gülümseme vardı. Artık bildiğim tek şey, hislerin bazen kelimelerden daha güçlü olduğuydu.
Sonrasında aramızda bir yakınlık oluştu ama bunu sadece bakışlarımız ve küçük jestlerle ifade ediyorduk. Her karşılaşma biraz daha derinleşiyor ama hala gizli bir oyun gibiydi. İçimdeki karmaşayı fark ettikçe duygularımı daha iyi anlamaya başladım. Sanki bir kitabın sayfalarını yavaş yavaş çeviriyor, her bölümde farklı bir duygu buluyordum. Müslüm Bey'le olan bu gizli bağ hem korkutucu hem de büyüleyiciydi. Her buluşmamız sonrası eve dönerken kendi kendime uzun uzun düşünüyordum. Bu hisler normal miydi yoksa sadece anlık bir heyecan mıydı? Hep sorguluyordum. Ama fark ettiğim bir şey vardı. İçimde bir boşluk vardı ve bu yakınlık onu dolduruyordu. Yavaş yavaş kendi sınırlarımı keşfettim. Hem kendimle hem de hislerimle barışmayı öğrendim. Müslüm Bey'le aramızdaki bu karmaşık bağ, hayatımın bana öğrettiği en büyük sır oldu.